Değerli dostlar, sevgili gençler, bugün sizinle sınav heyecanını yönetmeyi konuşacağız. Sınava kısa bir süre kaldı. Şurada beş altı günümüz var ve her merkezi sınavlar, sonucu önemli olan sınavlar genellikle heyecan doğurur. Eğer iyi hazırlanamamışsak strese de yol açar. Burada önemli olan bu önümüzdeki mevcut zamanı en iyi şekilde ve verimli bir şekilde kullanabilmek. Herkesin katılacağı bu merkezi sınavlarda bizim neyi ne kadar bildiğimiz çok önemli değil, kaçıncı sırada olduğumuz önemli. Onun için e, heyecanımızı, bilgimizi, zamanımızı, yeteneklerimizi en verimli şekilde kullanmaya gayret etmek gerekir. Sınavların her zaman bir şans arabası olduğunu düşünmek lazım. Olumlu düşünmek lazım. İyimser olmak lazım. Ee, olumlu düşünce bizi rahatlatır. İyimser düşünceler bizi ferahlatır ve elimizden gelenin en iyisini yapmamıza e, yol açar. Olumsuz düşünce bizi kilitler, strese yöneltir. Stres dediğimiz şey yönetilemeyen heyecan demektir. Heyecan aslında bize lazımdır. Eğer başarma heyecanımız, öğrenme heyecanımız, kendimizi geliştirme, yeteneklerimizi geliştirme heyecanımız olmazsa çalışıp çabalayıp gayret göstermeyiz. Gayret son derece önemli. Allah çalışana verir ve başarı gayrete aşıktır. Arabanın hızına benzer sınav heyecanı. Arabanız hızlı gidiyorsa siz de arabaya hakimseniz, arabayı yönetebiliyorsanız varmak istediğiniz hedefe daha kısa sürede ulaşırsınız. Tehlikeli olan yönetilemeyen hızdır. E, o zaman kaza veya şarampol e, sizi bekleyebilir. Burada e, stres dediğim şey yönetilemeyen heyecandır. Buna neler yol açar? Ş-, olumsuz düşünceler buna yol açar, olumsuz kaygılar buna yol açar. E, bunlara yol, yol ve fırsat vermemek lazım. Önemli olan kendimizi sınav gününe kadar, son dakikaya kadar meşgul etmek lazım. Son dakika golleri vardır futbol bilenler veya spor dallarında e, merakı olanlar. Son dakika, son hareketin, son şutun veya baskette son atışın sayı olduğunu görenler vardır. Onun için son dakikaya kadar zamanı kullanmak ve verimli kullanmak lazım. Eğer kendimizi meşgul etmezsek yersiz kuruntulara kapılabiliriz. Bu kuruntularda vehim üretir. Vehim de bizim kaygımızı artırır. Kendinizi meşgul ederseniz bu tür vehimlere, kuruntulara, yersiz düşüncelere zaman kalmaz.
Her gün mutlaka sınav saatinde masaya oturmak, ders çalışmak veya deneme yapmak lazım. Denemelerin sonuçlarına bakmak lazım. Denemenin sonuçları bize aşağı yukarı sınavda neyi ne kadar bildiğimizle ilgili ipuçları verir. Eğer eksik konular varsa, eğer o, o konularla ilgili soruları yanlış yapmışız demektir. O konuları tekrarlamak lazım. Zayıf halkalar varsa o halkaları tamamlamakta fayda var. Bunlar yoksa da deneme yaparak kendimizi sınava hazırlamakta fayda var. Burada heyecan ve iyimser düşüncede en önemli adım sınav gününe en verimli, en başarılı olduğumuz denemeyi veya sınavı hatırlayarak girmektir. Bazen bu tür heyecanlı sınavlarda biz şöyle düşünürüz, ya gene sınava geliyor, başarısız olursam etrafa, arkadaşlara, anneme, babama rezil olurum gibi düşünceler kaplar, zihnimize gelir. Bu düşünceyi yönetemediğimiz zaman başımıza gelir. Bu tip durumlarda sınava en başarılı olduğumuz daha önceki bir sınavı veya denemeyi hatırlayarak hazırlanmakta fayda var. O denemede, o başarılı olduğumuz sınavda ne yapmıştık? Ona nasıl hazırlanmıştık, ona nasıl başlamıştık, nasıl sürdürmüştük ve nasıl bitirmiştik? Beyin bu tür olumlu hatırlamaları tekrarlar. Bu sınavda da o en başarılı olduğumuz denemeyi veya sınavı hatırlayarak onu tekrarlamaya çalışmalıyız ki en kötü sınavı hatırlamayalım ve ondaki yanlışı tekrarlamayalım. Beyin her şeyden önce öğrenme programlıdır, öğrenmeye odaklıdır. Bu sınavda başarılı olamazsam düşüncesi yersiz bir vehimdir. Ben elimden gelenin en iyisini yapmak zorundayım. Benim görevim bu. Dolayısıyla son dakikaya kadar vehimlere yer bırakmadan ders çalışmak, soru çözmek ve kendimizi faydalı işlerle meşgul etmek lazım. İşi olan yersiz vehimlere e, kaptırmaz kendini. Ama kendini meşgul etmeyen de bu yersiz, heyecan verici vehimlerden de kendini kurtaramaz. Beynin en temel prensiplerinden birisi de basitten karmaşığa, kolaydan zora doğru öğrenmesidir. Sınavlarda en iyi bildiğimiz derslerin sorularından başlamakta fayda var. Bunu yaptığımızda Beyin başarıyı ödüllendirir. Allah öyle bir sistem kurmuş. Beyinde başarıyı ödüllendiren dopamin, serotonin, endorfin dediğimiz sistemler var. Beyin sıvı salgılıyor ve size mutluluk veriyor. Bu da sizi olumlu yönde etkiliyor. İyi bildiğimiz bir dersten başlarsak, kolay sorulardan başlarsak, onları çözersek beyin bizi mutluluk veren sıvılarla desteklemeye ve ödüllendirmeye devam eder. Bazı derslerin bazı soruları vardır ki zaman alıcıdır. Sınavlarda zamanla yarıştığımızda asla aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Özellikle matematiğin bazı soruları zaman alıcı olabilir. Türkçenin uzun paragrafları zaman alıcı olabilir. Bu konuda bazı sorulara takılıp kalabiliriz. Bu handikapa düşmemek lazım. Bizi çok fazla oyalayacak sorular varsa bunun yanına bir çizik atıp bunu geçmek lazım. E, neticede yetiştiremediğimiz sorular kalmamalı. Biliyordum zamanım olsaydı şu soruları da çözecektim dememeliyiz. Süreyi verimli kullanmalıyız. Ee, soruları bitirdikten sonra eğer zamanımız kalırsa o çizik atıp geçtiğimiz sorulara tekrar dönebiliriz. Ee, böylece zamanı verimli kullanmış oluruz. Ee, bir de moral verici şey sevdiklerinizle beraber olmak, olumlu düşünen insanlarla beraber olmak. Etrafınızda kaygı verici, endişe verici şeyler e, söyleyenler varsa bunlara kulaklarımızı tıkamamız lazım. Bir başka moral verici şey de ben hep şunu hatırlarım. Girdiğim sınavlarda bildiğim duaları hepsini okur ve öyle girerim. Sınavlar benim hayatımda olumlu rol oynadı. Benim e, kariyerimi yükseltmemde bana yardım ettiler. İlkokulu bitirir bitirmez bir sınava girdim. Yatılı sınavıydı. Onu kazandım. Ortaokul ve liseyi yatılı okuma hakkı elde ettim. Eğer kazanamasaydım bizim köyümüzde ilkokul beşe kadardı. Ondan sonra okuma şansım yoktu. Sınav benim okuma şansımı e, e, şansımı verdi. Lise bittikten sonra üniversite sınavına girdim. Üniversite okuma ve öğretmen olma hakkı elde ettim. Öğretmenken de ben işimi en iyi yapma ve zamanımı verimli kullanma kaygısıyla hareket ettim. Öğretmenken sınava girdim. Yurt dışını sınavını kazandım. Yurt dışına gittim. Almanca öğrendim. Avrupa'nın her tarafını gezdim. Dil öğrenmek beni zenginleştirdi. Avrupa ülkelerini gezmek tecrübemi artırdı. Yani sınav beni geliştirdi. Sınava hazırlanırken bilgimizi artırırız, yeteneklerimizi geliştiririz, kendimizi geliştiririz. Bilgi beyni besler. Nasıl vücudumuzu gıdalarla besliyorsak bilgiyle de beynimizi besliyoruz. Ya kazanamazsam her şey boşa gitti bir bir vehimdir. Böyle düşüncelere yer vermemek lazım. Ben çalışıyorum. Çalışmak Allah'ın emridir, sevaptır. Bilgi öğreniyorum çalışırken. Bilgi öğrenmek Allah'ın emridir, sevaptır. Peygamberimiz beşikten mezara kadar ilim öğreniniz demiş. Dolayısıyla zamanı verimli kullanıyorum, sevaptır. Ali Fuat Başgil'in, Profesör Doktor Ali Fuat Başgil'in gençlerle baş başasında şöyle bir parola var. Bunu asla unutmayın. Der ki Ali Fuat Başgil, hedef belirle, program yap ve çalış. Üşenme, erteleme, vazgeçme. Asla vazgeçmeyin. Son dakikaya kadar, son güne kadar elinizden gelenin en iyisini yapın. Sınav günü zamanında kalkın, zamanında yatın, zamanında kalkın. Sabahleyin bir duş alın, rahatlatır o sizi ve kahvaltı yapın. Hafif bir kahvaltı yapın. Kahvaltıda tatlılar yiyin, bal gibi, pekmez gibi doğal tatlılar yiyin ve hafif kahvaltıyla sınava gidin. Çünkü beyin enerji yakar, glukoz enerji demektir. Sınava başlarken dualarınızı okuyun ve elinizden gelen en iyisini yapın. Allah çalışana verir. Bu sınav bize asıl büyük sınavı hatırlatmalı. Büyük sınav mahşer günü Cenab-ı Hakk'ın huzurunda vereceğimiz hayat sınavı. Bu sınava nasıl titizlikle hazırlanıyorsak o sınava da hatırlan, hazırlanmalı ve asıl sınavın o büyük sınav olduğunu asla hayatımızda, aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu sınavlar o sınavın hazırlığı, denemesi olmalı. Kendimizden asla vazgeçmemeliyiz. Çalışmalıyız, çabalamalıyız. Allah'a güvenmeliyiz. Allah çalışana verir. Hepinize başarılar, mutluluklar diliyorum. Allah'a emanet olun.